Alanya Spor'umuzu da kutluyorum.
Evet.
Çok güzel bir galibiyet aldık Samsunspor karşısında. Umarım bu galibiyet serisi devam edecek. Ee, tekrar misafirperverliğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler. Siz ne kadar yoğun olduğunuzu sosyal medyada yakalamaya çalışıyorum ama bir oradasınız vekilim, bir buradasınız. <laughs> Ee, herkesle çok ilgileniyorsunuz. Gerçekten milletvekilliğinin koltuğunu, makamını hak ettiği şekilde e, paylaşıyorsunuz. Bravo size. <laughs> Yani gerçekten bu benim haddim değil size bunları söylemek belki ama e, olması gereken şeyi çok doğru bir biçimde halkla iç içe olarak uyguluyorsunuz. Ayaklarınıza, emeklerinize, yüreğinize sağlık.
Sağ olun. Bu görevimiz kutlu bir görev.
Hı hı.
Bunun bilincinde olmak lazım. Oy versin vermesin herkes bizim vatandaşımız. Herkesin bizim başımızın üstünde yeri var.
Doğru.
Ve bunu, bu sorumluluğu taşıyarak e, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışmak lazım. Biz vatandaşımızın sayesinde bu noktadayız. Dolayısıyla vatandaşımızla iç içe, onların derdiyle dertlenerek hı hı. ve onların sorunlarına çözüm yolları bularak e, görevimizi icra etmemiz gerekiyor.